Bak bak panoramaya bak. Şunu açayım. Arada dağlar çıkıyor. Şu dağın arkasında Uludağ. Manzarası müthiş. Kar var tabii doğal olarak. Gölge yerler hala ıslak. Enteresan. Bu kadar hava sıcakken kurumasını beklerim ama demek ki olmuyor. Şöyle döndükçe dediğim gibi daha farklı yerlere gelecektir. İzin belgelerini alırsam tabii daha uzaklara gideceğim inşallah. <laughs> Sokuk ya. <laughs> Gezme amına koyayım diyor. <laughs> Ya diyorum ki sonra kıskanıyor falan olabilirler mi? Kıskanmıyorlardır abi adamlar, ne kıskanacaklar ya. Ben onları kıskanmıyorum. Onlar beni niye kıskansın amına koyayım? Yola bak. Sarhoş gibi. Yol sarhoş. Evet sayın seyirciler, yol sarhoş. Sarhoş yol. Arkamız önümüz boş mu? Hop, çıkışa bak, çıkışa bak, çıkışa bak. Kazaç, kazaç. İşte bu. Kozalak mı onlar? Onlar kozalaksa uzak dur. Arabacı. Nereden geliyorsun arabacı? Bizi öldürme arabacı. Sevgili arabacı. Adam viraj çalışıyor işte. Vay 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 vay. İşte bu ya. Bak manzaranın güzelliğine bak. Burada mı durmuştum? Şurada durmuştum herhalde. Şuna bak şuna, görkeme bak. Başkan! Başkan da kayıp. Başkan iki tane cello abi, yapacak bir şey yok. İyice delirdin sen diyor. Ya delirdik tabii adam da. Oh hey, rotaya bak.
Ne yapıyorsun dede? Selam mı dağıtıyorsun herkese? Selam veriyoruz işte halka. Daha ne istiyorsun oğlum? Sakin ol, insan ol diyordun. İnsan oluyor işte. La havle ve la kuvvete illahi billahi azim el aziz sabır. Dön baba dönelim dönelim dönelim. Güzel dön. Oo arabacı, arabacı. Dön baba dönelim. Arabacılara dikkat edelim. Onlar sana etmezsen onlara edeceksin. Gözün yolda olsun dedeciğim. Hacı amcaya da bir selam verelim ya. İşte bu ya. Eli götünde acı işte. Bundan Allah ömür verirse 15 sene sonra sen de böyle elin götünde dolaşırsın yani. Yapacak bir şey var mı? Ha? Verirse tabii. Vermezse Mahmut neylesin Mahmut. Değil mi? Ama işte o mabadı kaldırmak lazım. Böyle koltukta oturarak olmuyor. Müdür aküyü taktırdım ben akü. Akü taktırdım. Akü taktırabiliyorum. Akü. İstersen sende Kickstarter varsa geleyim. Senin vallahi 3 dakika sürdü. Biz taksak 15 dakika sürerdi. Alet edevatın vardır senin ya. Becerikli adamsın sen. Mahir adamsın. Maharet, mahir. Meharet, maharet. Oba. Hoppa. Allah iyi geldi be. İyi geldi. WhatsApp'tan arkadaşlarını dürtecektin yoksa az kaldı. Vay vay vay. Manzaranın güzelliğine gel.
Ya arkadaş, Barbara. Sana olan duygularımı açıklamak istiyorum Barbara. Sevgili Barbara. At avrat silah. Yani dürüst olacağım. Avrat işi bitti. Aldık hatunu, baş tacı. Allah'ım ondan razı gelsin. O olmasa itler köpekler yer. Bir de bize pırlanta bir evlat verdi. Allah onlardan razı gelsin. Allah ömürlerini uzun etsin. Ben